Üç fazlı asenkron motorun ileri geri çalışmasını göstermiştik. Şimdi de pako şalter ile ileri geri çalışmasını göstereceğiz. Şimdi bu bizim çok takdir ettiğimiz, çok beğendiğimiz bir sistem değil. Ancak yine de işinizi görebilecek bir sistem. Şöyle gösterelim. Burada bir sıfır iki pako şalterimiz var. Sigortadan beslememizi aldık. Şöyle motorumuzu gösterelim. Bir konumuna aldığımız zaman motorumuz çalıştı. Saat yönüne doğru döndü. Bir daha bakıyoruz. Motorumuz saat yönüne doğru dönüyor. İki konumuna aldığımızda da motorumuz saat yönünün tersine dönüyor. Şimdi bunu göstermek için buradaki bağlantılarımızı açıp orada neler olduğunu göstereceğiz. Şimdi buradaki bir sıfır iki şalterimizi söktük bağlantılarını. Burası bizim besleme kısmımız. Normal şartlarda buradan beslemeyi verdiğimizde birinci konumu aldığımızda enerji geçişi üst tarafa oluyor. İkinci konumu aldığımızda da enerji geçişi gördüğümüz bu alt kısmı oluyor. Şimdi devir yönünü değiştirirken buraya yine şebeke beslememizi giriyoruz. Karşısından herhangi bir yere motorumuzu bağlıyoruz. Motorumuzu bağlarken bu alt tarafında motoru bağlamayacağımız için ayrıyetten kablo çekmek yerine buradan köprüleme yapıyoruz. Bu köprülemeyi yaparken de iki fazın yerini burada değiştiriyoruz. Yani biri ikiye, ikiyi bire, üçü yine üçe girerek motorumuzun devre yönünü değiştirmiş oluyoruz.